Ablam bir lira varsa. Dilenci değilim. Vallahi dilenci değilim.
Başlasın içim ayarı. Pastacılığa devam beyler.
Yine mi güzelim ya? Kapat kapat çekemeyenler vardır.
İsmail! All right, y'all gotta check this out. These girls are literally taking photos on my car. What are they doing? Watch this. No, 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 you're good. <laughs> I'm just playing.
Bağlan, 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 bağlan. Vurun, abi vuruyorlar diyorum ya.
Alo.
Ana!
Ne yapıyorsun?
Ana ne yapıyorsun ana? Ez kurbana çavite. Lo daye daye le. Hayrane hayrane.
Anne.
Tarsus Çilek Mahallesi'ne meydan okuyoruz. Ulan reklam ile meydan okuyoruz. Atlayın lan. Abiler aşağı. Çatışmaya devam.
Sürüyoruz çek. Arkamdan köpek geliyor çek. Gördüm çek. Sıçtık çek.
Who's taller? Who's smarter? Who's funnier? Who is about to get bad news? Whose mom just died?
We have the same mom.
Who's adopted?
Oh. Oh!
Meow. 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 Meow.
Fena yapma.
Evet, Tazmanya canavarı yapsana. Tazmanya canavarı.
Yapma Taner.
Biraz daha miyavlayayım, belki düşer.
Ya niye düşürüyorsun?
Abi biz insanla yarıştığımız.
Oh shit, that's me! Kezban! Dangalak, şerefsiz, salak, karaktersiz, kıt beyinli, puh, pis.
Canını düşünüyorsun sonra. Ve çok önemli değil mi Berkay?
Kesinlikle.
Beauty Blender'sız asla olmaz. Beauty Blender nedir?
Asla çıkamam dışarı. Beauty Blender e, bir Beauty Blender'dır. E, oltalara takılır. E, olta şamandırası denir aynı zamanda. Oltayı nereye attığını görmeni sağlar. Balık gelince de titrer. Her zaman çantamda bulundururum.
Evet, Beauty Blender.
He's cute. Look.
Yeah. Mom, stop. Stop. Mom! Stop! Stop! Go! Stop! Mom! You freaking...
Arkadaşlar selam. Almanya'dan kuzenim geldi ve e, Türkçe bilmiyor. Ben de Almanca bilmiyorum. O yüzden kuzenimle anlaşamıyoruz ama kan bağımız var diye sürekli böyle dümdüz geziyoruz. Şu an ne dediğimi de anlamıyor. Buraya bak, <laughs> bak, bak. Anlamıyor, öyle bakıyor sadece. <laughs> Çok zevkli. Yani öyle. El salla, el salla. Kameraya el salla. El salla.
Hocam Merve ağlıyor, tuvalete gidebilir miyiz?
Tamam gidin. Hocam Ahmet'in kafası koptu. Teneffüste neredeydiniz lan?
Burada mısın lan sen?
Buradayım oğlum, ne yapıyorsun?
Hemen çekiyorum.
Çekiyorum işte, ne güzel.
Millete rezil ediyorum beni.
Ne yiyorsun?
Kuru ekmek.
Tandır ekmeği mi lan o?
Aynen. Baktım evde bir şey yapmamışlardı. Ne makarna, ne şurba, ne çorba.
E, e?
Bu ne de şükür değil mi?
Yani, yani. Şükürler olsun.
Buraya çocuk adam.
Hello, my friend. Is the sniper in position now? Good, good, good. I want a clear headshot this time. No mistakes like last time. Yes, the target is next to me now. Yes, prepare to fire. Three, two, one.
Uyan güzel, aç gözünü.
Bu gönderdiğim duayı doksan altı kez okuyormuşsun. Virüs senin olduğun yere gelemiyormuş. Bizim de komşumuz İtalya'dan döndü. Orada da durum çok kötüymüş. Bu videoda balıklar sudaki virüsten kaçmaya çalışıyormuş ya. Hemen izleyin, videoyu siliyorlar. Hollanda'dan dönen komşum diyor çok kötü yani.
Bu vakalardaki asıl patlama Temmuz'da olacakmış.
Bacanak o zaman şimdi alalım. Temmuz'da satarık, kar ederik. <laughs>
Bunun aşısını bulmuşlar ama maske satılsın diye söylemiyorlarmış.
Ya inanmayın böyle saçma şeylere. Sadece uzmanları dinleyin, başka bir şey yok. Biz nereden nasıl yalan yanlış bilgi toplarız diye uğraşırken bu üniversite okuyan küçük bok çıkmış bize doğru bilgi veriyor. Yok yok Hasan amca yapmayın, ben inandım size, ben de sizdenim vallahi. İspatla bakalım. Ev arkadaşımın kayınçosunun üç aylık bebeği elbiseleri biber salçasıyla kaynatırsan virüsün bulaşması daha zor.
Yaklaşma.
Dedi şey demiş demiş miş mi miş muş.
Ben şimdi buradan erkeklere sesleniyorum. Hey siz erkekler, yolda yürüyen kıza bakarken dikkat çektiği için mi bakıyorsunuz yoksa güzel olduğu için mi bakıyorsunuz? Güzellik için mi yoksa dikkat için mi? Bana bu sorunun cevabını acilen açıklayın.
Selamünaleyküm abi. Tofaş var mı?
Arkadaşlar sizi çok seviyorum. Kalp.
Tayfun ekmek al gel hadi.
İşim var şu an.
İyi ben giderim o zaman. Aferin. Adam ol böyle.